Gene normalde bu oyunu oynamayacaktım diyeceğim. Sen de hasiktir oradan diyeceksin. Ama gerçekten normalde bu oyunu oynamayacaktım. Bugün World Soccer Champs videosu çekmeyecektim. Hatta bugün video çekmeyecektim. Normalde hiç video çekme hevesim yoktu. Hatta aklımda şey vardı. Neydi onun adı? Clash of Clans videosu mu çeksem diye. Bu arada bir şey diyeceğim. İzlenir mi izlenmez mi hiç bilmiyorum da niyeyse bir çekmek de istiyorum Clash of Clans videosu. Neyse konuya dönecek olursak normalde aslında başka bir oyunun videosunu çekecektim. Endless Nightmare Game'in videosunu çekecektim. Hatta videoyu çektim bir 9 dakika falan da daha sonra hiç içime sinmedi, videoyu iptal ettim. Bazen çektiğim videolar içime sinmiyor. Yani neydi onun adı? Sanki çok yapmacık konuşuyormuş gibime geliyor. Çok yapmacık konuşuyormuşsun gibime geliyor. Amına koyayım, konuşamıyorum. Ben de dedim ki yapacak bir şey yok. Yani neydi onun adı? Tilki dönüp dolaşır. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer gene kürkçü dükkanıymış. Onu anlamış olduk. Hemen şöyle bir kupalarımıza bakalım. Bu arada takvim diye bir şey eklemişler. Aynen oyunun güncellemesi gelmiş. Oyuna yeni ligler eklemişlerdi. Bakayım Moğolistan ligine eklediniz mi bu arada? Ciddi ciddi söylüyorum onu. Şu amına kodumu Moğolistan ligine ekleyin ne olur. Bura nere la? Endonezya ligi. Endonezya ligine çok mu ihtiyacımız vardı sanki? Çin Ligi, Çin Ligi. Oğlum olur lan aslında. Çin Ligi'nde bir takıma rebuild yapabilirim. Ananı sikeyim, takımlara bak. Hiçbir sikime benzemiyor. Oğlum Çin'de hakikaten futbol nasıl oynanmıyor? Ben onu anlamıyorum ya. Senin 1,5 milyar nüfusun var. 1,5 milyar mıydı lan bu arada? Çin'in nüfusu ne kadar şu an aktif olarak? Vallahi hiç saymakla uğraşmayacağım ya. Neyse bu arada o yapınca hakikaten söylüyorum. Şu Rusya Ligi'ni ekle lan oyuna. Oğlum vallahi sarıyor lan, kaliteli lig. Oyuna göre şey neydi onun adı? Muslera gitmiş bu arada. Oyuna göre gitmiş. Sivas ne olmuş? Oyuna göre Sivasspor'un gerçi dur lan. Oğlum biz 5. yıldayız. Şu an hatırladım, kafamı sikeyim. Bir de bir şey diyeceğim. Bunu ekledim de hani takvim tamam eyvallah, eliye sağlık. Bak çok güzel bir şey takvim eklemen de yani ne olur artık şu Rusya Ligi'ni ekle bak. Rusya Ligi'ni ekle demekten yoruldum. Bir de şu boşluğa ne yapacağım? Bir de ülke puanı sıralama listesi değişebiliyor mu? Oğlum İngiltere nerede? Ha gerçi ben İngiltere'deyim ya, doğru, gözükmemesi normal. Ben niye durduk yere bu kadar mala bağladım ki şimdi? Oğlum saat sabahın kaçı? Saat 5:37. Benim bu saatlerde normalde beynimin daha iyi çalışması lazım. Neyse neyse neyse, her şeyi çözeceğim. Ananı sikeyim, pezevenk lig sistemini kaldırıp bunu getirmiş. Şu an fark ettim. Ben lige nereden bakayım? Aa gerçi bu Karabağ Cup için lan. Lig sistemini kaldırmamış, doğru. O zaman hemen şöyle hızlıca bir Karabağ Cup maçından başlayak. Bu arada dengeli de oynayacağım. Rakibimiz kimmiş? 4. küme takımı. Bu arada iyiymiş lan aslında. O kadar da kötü değilmiş kadrosu. Yani bu kadroyla Süper Lig'de neydi onun adı? Bulunabilir. 2-3 sezon bir şekilde bir şey yapabilir Süper Lig'de. Gene ilk turdan rakibimize attık bir 6 tane. Bu arada Balton oğlum sen hakikaten çok üzülüyorum lan. Ne olur bir üst lige falan çık. Yani bir şeyler yap. Ciddi ciddi senin haliye çok üzülüyorum. Sağda rebuild yapacağım bu arada. Şu an yani kafama koydum. Sağ rebuild yapacağım. Neyse lig geldi mi bakayım? Aynen lig gelmiş. Şimdi beyler biraz Championship. Oxford da burada lan. Oğlum bir Oxford vardı, bir de Oxford City vardı sanki. Nerede Oxford City? Oxford'un iki tane takımı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aha burada 6. ligde B, S grupta. Ben B grup diyeceğim bu arada. Hem Oxford varmış hem de Oxford City varmış. Bunu öğrenmiş olduk. Şimdi beyler gerçekten çok tehlikeli bir yerde. Yani bu adamlar en ufak fırsatta bizim boğazımıza basacak.
Onun için dikkatli olmamız lazım. Basıncı falan şunları normalde tutacağım. Zaten kadroyu görüyorsunuz. Hayvansal bir kadromuz var. Bayağı bir oyuncumuz milli takıma çağrılmış. Oynatmaya tenezzül etmediğim oyunculardan bile sırf sadece yeni bir takım dizebiliriz. Yani o kadar güçlü bir durumdayız şu an. Oğlum baksana Rato'ya 85 overall olmuş. 22 yaşında adam 85 overall'la Championship'te oynuyor. Seviyeye bak yani, o kadar seviyeli bir takımı artık. Amacımız hızlı hızlı maçlarımızı oynamak, yükselebildiğimiz kadar üst sıralara yükselmek. Yani zaten biz buradan şampiyon olarak çıkarız. O sorun değil. Aha Oxford geldi. Oxford oğlum seni yenmek istiyorum çünkü benim ana takımım Oxford City. Bu arada Allah'a şükür sonunda neydi onun adı? Zaten bural geç sonunda değil, biz bayağıdır oynamıyoruz. Neydi onun adı? O kupanın adı neydi la? Üst üste iki maçta berabere kaldım. Hakikaten burası neydi onun? Kurtlar sofrasıymış. Şu an anladım. Carabao Cup ikinci tur. Hadi bakayım. Rakiplerimiz bu arada kolay. Carabao Cup'ta bu sefer bayağı ilerledik çünkü kadromuz hakikaten kaliteli. Oğlum ben size sanki daha önce elenmiştim diye hatırlıyorum lan. Bir maçı atlıyorum da elenmeyeyim ne olur. Beyler. Beyler ananızı. Beyler bir tane daha atın lan oğlum, elenecek lan. Ananı sikeyim sizin. Gerçi bende de suç var. Basıncı arttırmadım da oğlum nasıl becerdiniz lan elenmeyi? Turnuva tablosu. Turnuva tablosu neymiş lan? Ha 3. turda elimize vermişler. Onu gösteriyormuş burada da. Yani ben böyle bir kadroyla nasıl bu kadar erken veda ettim yani onu anlamıyorum ama neyse, yapabileceğimiz bir şey yok. Giden gitti. 20 maç sonunda durumumuz şu beyler. 20 maç, 16 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet, 46 gol atmıştık, sadece 5 gol yemiştik. Bu çok iyi, 51 puanımız var. Hemen 10 puan arkamızda da Leicester City var. Dikkatli olmamız lazım. Rakiplerimiz dediğim gibi en ufak puan kaybımızı bekliyor. Çünkü neydi ona da? Onlar da ne kadar sikici bir takım olduğumuzu biliyor. Yani biz bir Premier Lig'e çıkacak da garanti. Premier Lig'de ne bok yiyecek ben onu düşünüyorum şu an. Yani Premier Lig Championship gibi değil oğlum. Yani orada dünyanın en iyi takımları var. Kim var lan şu an Premier Lig'de? Premier Lig'e bir bakayım, Manchester City, Arsenal falan. Bu kim? Ananı sikeyim, bunlar Premier Lig'de miymiş? 5 puanlar var sadece. Oğlum ben bunları delik deşik ederim lan. Brighton'a bir bakayım hala. Oğlum ben Brighton'da deler. Manchester United mi? Ben Manchester'a da geçiririm o zaman. Bunlar bayağı kolaymış. Liverpool bizi zorlar. City bizi zorlar. Arsenal bizi zorlar oğlum. Biz aslında neydi onun adı? Avrupa'ya bile gidebilir miyiz? Bizim durumumuz o kadar da kötü değilmiş. Benim bu oynadığım maç FA Cup maçıymış. Exeter City mi neyse ben bunlara 6 tane atmışım. Oğlum kusura bakmayın lan, hiç fark etmedim bu arada. Ya işte bizim takım yani pek sallamıyor hangi takım olduğunu. Gelene geçene döşediği için. <laughs> Yani biraz götüm kalkıyor tabii bu durum yüzünden. Aynen götümün kalkıklığını hemen zaten para cezasıyla indirdi yönetim. Sağ olsun, Allah razı olsun. Gerçi yönetim değil. Gene bir iş teklifi varmış. Kim istiyormuş beni? Oxford. Gelemem kanka. Hiç kusura bakma. Vallahi gelemem. Manchester'ı bayağıdır oynatmıyor. Ramazan'ı da oyuna alak. Reis seni de oyuna alayım ya. Zaten Guzman hala seni geçebilecek gibi durmuyor. Morris iyi durumda. Şu anda 586 milyon euro piyasa değerimiz var. Beyler daha hızlı gelişim Premier Lig'e gidecek. Vallahi daha hızlı gelişmemiz lazım. Beyler neydi onun adı? Ben bu videoyu çekerken şu anda 520 aboneyik. Hakikaten helal olsun size. 500 aboneye geçtik bak. O kadardır YouTube'da uğraşıyorum. İlk defa 500 aboneye geçtim. Bunun için hepinize teşekkür etmem gerekiyormuş. Yanlış anlamayın. Ben bu neydi onun adı? Hepinize teşekkür ederim. Sizin sayenizde yaptım falan işini pek beceremiyorum. Aa 32. haftaya gelmiştik. Ben baya baya bitirmişim burayı. Karabağ Cup'ı da Manchester City kazanmış. Aha en güvendiğim oyuncum gitti. Sıçtık şu an. Aa FA Cup maçı bir de. İyileştiririm. Vallahi hiç kusura bakma, iyileştiririm. Guzman sen de gir oyna.
Ekstradan oyuna alabileceğim biri var mı? Yok. Seni de satayım bu arada reis. 30 yaşına gelmişsin. Vallahi oynatamıyorum da ayıp oluyor sahada. Hadi bakayım Brentford. Yunus Emre Konak Brentford'a transfer olmuştu. Onun takımı bakayım. Yunus Emre Konak tabi burada oynuyor mu oynamıyor mu onu da hiç bilmiyorum. Maç uzatmalara gitti bu arada. Aynen burada da elimize verdiler. Herhalde bir kural var. Neydi onun adı? Premier Lig'e çıkmadan bu kupada ilerleyemiyor. Başakşehir Konferans Ligi son 16 turu ilk ayağında evinde FSCB'ye yenilmiş. Kadrosu bu şekilde. O adamın adını okuyamıyorum. Hakikaten ismi okunamayan bir oyuncu. Piatek hala buradaymış ama. Sadece bunu okuyabiliyorum soyadını. Beşiktaş da Avrupa Ligi'ndeymiş. Gerçi Trabzonspor da burada. Trabzonspor Real Sociedad'da evinde 3-1. Arsenal'da deplasmanda. Geç ikisi de deplasmandaymış. Trabzonspor'da Banza duruyor. Bu bir Ukraynalı oyuncu kim bilmiyorum. Deniz Draguş. Uğurcan daha duruyor. Beşiktaş'ta da Fatih Keskin, Rashica duruyor. Fernandes duruyor. Gedson Fernandes. Semih oynuyor. Bu arada şunları düzenlemişler. Neydi onun adı? Orta saha falan. Ben aslında önceki haline daha alışıktım da neyse. Sağ kanat, sağ kanat, orta saha, işte sağ kanat. Oğlum aslında ekstradan pek de bir şeyler düzenlememişler. Hala aynı. Zaten bu 9.9 güncellemesi oyuna gelen öyle çok da şey bir güncelleme değildi. Neydi? Bir ara güncellemeydi. 10.0 güncellemesini bekliyorum ben hala. Acaba ondan ne gelecek? Yani 10.0 güncellemesiyle ne yenilikler gelecek oyuna? Gazetelerden de haber çıktığına göre artık ananı sikeyim sakatlanmayın lan oğlum, ikide bir sakatlanıp duruyorsunuz. Bak dakika başı iyileştiriyorum. Oraları videoya koymam da önceki yerleri. Bak bunu koyacağım ama. Bu arada ciddi ciddi şampiyonluğu aldık alacak. Şu maçtan sonra herhalde şampiyonluk. Şu maçı da bir hemen hızlıca simüle edek. Bu maçtan sonra şampiyon olma ihtimalimiz var. Bakayım şampiyon muyum? Aynen şampiyonum. Beyler ben Premier Lig'deyim. Bundan sonra hiç sikimde değilsiniz. Haberiniz olsun. Kendi başınıza takılın. 100 puan toplamışsın. Baksana 39 maç, 31 galibiyet, 7 beraberlik. Keşke yenilmeseydim. Namağlup çıkardım da neyse yapacak bir şey yok. 7 gol yemiştim lan sadece. Tamam bu da Bristol City. Bu ligdeki son maçımız bu arada beyler. Şu maçımızı da hemen bir hızlıca oynayak. Ondan sonra bir asist kralına, gol kralına bakalım. 5 tane attık bu arada. Asist krallığına baktığımızda Rato 21 asist yapmış. 5. sıraymış. 5. sıradaymış asist krallığında. Bir konuşabilsem keşke, çok şey söyleyeceğim de işte. Gol krallığına baktığımızda da lider Yuri Çalışkan 40 gol atmış. Rato da 30 gol atmış. İlk iki sırada biz varız. Bu güzel. Devam edelim bakayım. Ligde durum neymiş? Hull City bu arada playoff potasına aynen 6. sıradan girmiş. FA Cup'ı Chelsea almış. Bakayım yükselme diyor. Ben bu arada Hull City'nin yükselmesini isterim. Konferans Ligi'ni Atalanta almış. Hull City yükselme şansını kaybetti. Sheffield United yükselme playoff'unda finale ulaştı. Avrupa Ligi Frankfurt'un olmuş. Yükselen de Leeds United olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid kazanmış. Inter bayağı cenabet takımmış. Bunu öğrenmiş olduk. Şöyle şuradan bir bakacağım. Hiç Türk takımı var mıydı lan acaba burada? Fenerbahçe varmış. Eleme aşamasında o da şeye elenmiş, Feyenoord'a. Galatasaray da Madrid'e elenmiş. Yapacak bir şey yok beyler. Oluyor arada böyle şeyler. Bakayım bunu Frankfurt almış. Pek önemi yok bunun. Nottingham League diyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir takım kazandı işte. Bunu kim almış? Atletico Madrid. Şaşırtmadı. Avrupa Kupası Almanya son 16 tur diyor. Hemen şöyle şunu da hızlıca bir ilerleyek. Bunu kim almış? Bunu da Fransa almış. Ben sadece şuradan şeye bakacağım. Neydi onun? Süper Lig'e kim? Aa, Fenerbahçe şampiyon olmuş. Pek inanasım gelmiyor. Ay, 21. şampiyonluğu bir de.
Garip bak, inanmak istemiyorum şu an buna ama garip. Ziraat'i kim almış? Ziraat'i de Fenerbahçe almış. Fenerbahçe çifte kupa yapmış bu arada. Neyse oyuncu ödüllerine bir bakalım. Rato 6 ne? Ha tamam, Chelsea yanlış yazıyor sandım bir an. Neyse altın ayakkabıyı almış. Yılın kalecisi bu kim lan? Ballon d'Or'da Haaland'ın olmuş. Tamam. Bu sezon bu arada FA Cup'ı neydi onu kazanamadık. Ben kazanırız diye bekliyordum. Karabağ Cup'ı da alamadık da neyse gene bir üst lige çıktık. Bak 267 maça çıkmışsın Chester'la. 667 gol atmışsın ve sadece 84 gol yemişsin. Bayağı iyiyim yani şu an. Yönetim takımın bu sezonki güzel başarısından çok çok memnun. Yönetim yani biliyor, yapabileceğin bir şey yok. Yani ben varsam bir takımın başında o takım her zaman iyidir. Oyuncularla bir alakası yok bu arada kesinlikle. Derbi beni istiyormuş. Bu derbinin başına gitmem. Tayvan milli takımı beni niye istiyor onu anlamadım bu arada. Sırf sadece Championship'te şampiyon oldum diye. Neyse 6. yılımızdayız bu arada. Yönetim anan... Oğlum böyle böyle manyaklar varken Süper Kupayı Manchester City almış, böyle böyle manyaklar varken aa ananı sikeyim. Ula Atletico gene konuşturdun cenabetliğini. Hakikaten çok garip bir takımsın ya. Aa benim kiralık oyuncularım vardı, hepsi gitti la. Şimdi sen gideceksin, Manchester gidecek, başka sen gideceksin, işte gidecek oyuncular var. Ama bunların hepsini sonraki dönem halledeceğim. Şöyle kupamıza bakacak olursak da aynen Championship. O zaman bu bölümün burada sonuna gerek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 5 tane kupa kazanmıştım. Hakikaten kulübe 5 tane kupa kazandırdım ve bunları 6 yılda yaptım. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Gene dediğim gibi beyler abone sayımız hakikaten güzel artıyor. Bu videoda gene güzel izlenir inşallah. Şu anda ekrana koyayım anlık abone sayımız. Yani ben bu videoyu editlerken ki, hatta editlerken ki değil, kaydı bitireyim direkt gidip abone sayısının SS'ini alacağım. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.